Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliykel hüccet ibnül Hasan salavatuke aleyhi ve ala abaih fi hadihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve gaiden ve nasira ve delilen ve ayna hatta tuskinehu erzeke tev'a ve tumetti'ehu fiha tevila birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr adrikna ve erşidna vehdina. <clears throat> Allahu Tebareke ve Teala kurmuş olduğu yeni dünya düzeninde, yani Hz. Adem ile başlattığı yeni dünya düzeninde 124 bin tane peygamber göndermiştir. Ve bu peygamberlerin ilki Hz. Adem, sonuncusu ise Hatemül Enbiya Muhammed el Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'dir. Allahu Tebareke ve Teala'nın tek bir hedefi vardır. O da insanoğlunu bu dünyada kemale erdirmek ve o erdiği kemal neticesinde de insanı cennete bırakmaktır. Bunun için Hz. Adem'le başlayıp son peygambere kadar düzenli bir program indirmiştir Allah. Ve aşamalı da yapmıştır bu işini. Yani en sonda söyleyeceği sözü en başta söylememiştir. Hz. Adem ve Havva iki kişiydiler ve daha sonra biraz çocukları oldu. Kısıtlı bir insan vardı dünyada. Dolayısıyla da sadece onlar için gerekli olan yaşam kanunlarını gönderdi. Ve insanlar çoğaldıkça ihtiyaçları da çoğaldı. Hukuk sistemi oluşmak zorunda kaldı. Allah da yavaş yavaş peygamberlerini gönderdikçe insanın ihtiyacı olan bilgileri de, yaşam bilgilerini de gönderiyordu. Ta ki en son peygambere kadar. Son peygamber ve İslam diniyle birlikte Allah artık teferruatlı bir kural gönderdi. Teferruatlı bir hukuk sistemi, yaşam sistemi göndermiştir. Dolayısıyla da Peygamber Efendimizin hedefi Hazreti Adem'in hedefidir. Hazreti Musa aleyhisselamın hedefi Hazreti Adem'in hedefidir. Hazreti Nuh'un, İbrahim'in, Hızır aleyhisselamın, Süleyman, Davud peygamberlerin hedefleri Hazreti Resul-i Ekrem'in hedefleridir. Bunlar aşama aşama hedeflerine insanları ulaştırmaya çalışmışlardır. Dolayısıyla da Yeni bir peygamber geldiği anda bazen önceki dinin kuralları ortadan kaldırılıyordu. Yani Allah diyordu ki o kurallar bugüne kadar geçerliydi. Artık yeni bir peygamber gönderdim. Bundan sonra bu kurallara uyacaksınız diyordu. Bunun Arapça literatüründe karşılığı şudur ki yeni bir din geldi mi önceki din nesh olur. Yani ortadan kaldırılır. Hz. Peygamber Efendimiz'den önce birçok kitap gelmiştir. Bu kitapların sayısının 100'ün üzerinde olduğu rivayetlerde geçmektedir. Bu peygamberlerin bazıları kısıtlı bir insana gelmiştir. Örneğin bir köy için gelmiştir. Bazıları sadece kendisi ve ailesi için gelmiştir. Bazıları ise tüm dünya için gelmiştir. Çok geniş bir şeriata sahiplerdi. Yani geniş bir kural bütünlüğüne sahiplerdi. Şeriat demek yol demektir. Arapçada yol demektir şeriat. Ve kurallar demektir aslında. Bu bütün dünyayı kapsayacak kurallara sahip 5 tane peygamber vardı. Bunlara ulul azim deniliyordu. Hazreti İbrahim'dir, Hazreti Nuh'tur, Hazreti İsa, Hazreti Musa ve bizim peygamberimiz. Bu peygamberler mustakil bir şeriata sahiplerdi. Yani bunların geniş çaplı bir kitapları vardı. Ama bunlarda da bazı peygamberler bunların devamcısı oldu. Bazıları ise neshedici oldu. Örneğin Hazreti İbrahim'in döneminde birçok peygamber de vardı. Hazreti İbrahim merkezdeydi. <clears throat> Tabiri caizse başkomutandı. Diğer peygamberler Hazreti İbrahim'e inen kitabı insanlara yaymakla mükelleftiler. Ve Hazreti Musa aleyhisselam geldiğinde daha sonraları Hazreti İbrahim'in dininin kuralları artık geçersiz sayıldı. Hakeza Hazreti Musa aleyhisselamdan sonra Hazreti İsa aleyhisselam geldiğinde artık Hazreti İsa'nın dininin kuralları geçersiz sayıldı. Bunun iki sebebi vardır. Birincisi şudur ki, yani niye geçersiz sayıldı? Birincisi şudur ki insanlar maalesef Allah'ın kitabına el kattılar ve Allah'ın kitabında oynamalar yaptılar. Örneğin Hazreti İsa aleyhisselam geldiğinde İncil'i getirdiğinde Allah ona bir kitap vermiştir. O kitabı getirdiğinde Hazreti Musa aleyhisselamın dininde Yahudi din alimleri çok değişiklikler yapmışlardı.
Yani neredeyse Allah'ın gönderdiği dinde eser kalmamıştı. Çok değişiklikler yapmışlardı. Yani o dini tahrif etmişlerdi. O dini değiştirmişlerdi. Ve insanın değiştirdiği din de artık insanoğlunun işine yaramaz. Yani o insanı mutlu edemez, saadete erdiremez. Allah bundan dolayı da yeni bir din göndermek zorunda kalmıştır. Artık el değmemiş yeni bir din. Bu birinci sebebi. İkinci sebebi ise Hz. Musa aleyhisselamın dönemindeki ihtiyaçlar ile aradan geçen örneğin 1000 yıl sonraki ihtiyaçlar çok farklıdır. İnsanların yeni kurallara ihtiyacı vardı. Dolayısıyla yeni getirilen dinde de ona, o ihtiyaçlara göre kurallar vardır. Hz. Resul-i Ekrem'in yani İslam dini geldiğinde de aynı düzen devam etti ve aynı felsefe devam etti. Hz. Resul-i Ekrem geldiğinde artık bir önceki şeriat olan Hz. İsa Aleyhisselam'ın getirmiş olduğu şeriat artık geçersiz sayıldı. Yani Allah onu geçersiz saymıştır. Yine aynı iki sebepten dolayı. Birinci sebep buydu ki İncil'in içine çok insan eli karıştı. Zaten şu andaki İncil 4 tane kitaptan oluşmaktadır. Yani 4 ayrı İncil'den oluşmaktadır. Mana şudur. 75 yılında İncil toparlanmaya başlatıldı. Dediler ki kimin elinde Hz. İsa'nın sözlerine ait, İncil'e ait şey varsa herkes getirsin. Ve yüzlerce sayfa getirildi. Bir komisyon kuruldu. Yüzlerce sayfa getirildi. Ve o İncil'ler arasında 4 tanesi seçildi. O komisyon 4 tanesini seçti ve bunu bir kitap haline getirdiler. Adı oldu İncil. Aslında o şu anki mevcut İncil'in içinde 4 tane Hristiyan din adamının Hz. Musa'dan duyduklarını iddia ettiği sözler vardır. İncil'e ait olduğunu iddia ettikleri sözler vardır. Yani şu andaki İncil bir İncil değildir. 4 tane İncil'dir. Ve maalesef yine insan eli karışmıştır. Değiştirilmiştir. Eksilmeler vardır, fazlalanmalar vardır. Bundan dolayı da değiştirildiği için mecburen yeni bir değiştirilmemiş, insan eli değmemiş bir kitaba ihtiyaç vardı ki bu da Kur'an'dır. Yeni bir kitap geldi. İkincisi ise şuydu ki Hz. İsa Aleyhisselam'ın dönemindeki ihtiyaçlar ile Hz. Resul-i Ekrem'in dönemindeki ihtiyaçlar, yani ortalama 700 yıl sonraki ihtiyaçlar çok farklıydı.
Ve bundan 1400 seneki önceki ihtiyaçlar ile kıyamet gününe kadar ne zaman kopacağını bilmiyoruz. Kur'an'ın indiği günden bu tarafa ortalama olarak 1400 yıl geçmiştir. 1500 yıla yakın bir yıl geçmiştir. Bir 3000-5000 senede belki bundan sonra yaşanacaktır ve yeni bir kitap da, yeni bir din de gelmeyecektir. Kur'an hem kendi zamanının ihtiyaçlarına cevap vermiştir, hem de bundan sonraki gelecek ne kadar düzen var ise, sistem var ise, insanın ihtiyacı varsa onlara cevap verecek niteliktedir. Dolayısıyla da Allah yeni bir kitap, yeni bir peygamber göndermiştir. Ama artık demiştir bu sondur. Bundan sonra yeni bir kitap gelmeyecek, bundan sonra yeni bir peygamber gelmeyecek. Dolayısıyla da Kur'an-ı Kerim'in dizayn şekli, Kur'an-ı Kerim'in hitabı diğer kendisinden önceki Allah'ın gönderdiği kitaplardan çok çok farklıdır. Hem içeriği çok geniştir, hem de Allah öyle bir dizayn etmiştir ki 5000 yıl sonra dahi insanların ihtiyaçlarına kadar gelişirse gelişsin, değişirse değişsin mutlaka cevap verecek niteliktedir. Bundan dolayı da Allah çok ince ayrıntı ve detaya girmeden bu işi halletmiştir. İşte Kur'an'ın zaten mucizeliği de buradadır. Kısa cümleler halinde ama her türlü ihtiyaca da cevap verecek bir şekildedir. Bu kitabın böyle mana açısından çok geniş içeriği olan bir kitabın aynı zamanda da kısa cümleler halinde bunu söylemesinin bir sorunu var. Sorunu şudur ki bu kitabı önüne gelen herkes anlayamıyor. Herkes kendi kapasitesince anlıyor daha doğrusu. Dolayısıyla da bu kitabı anlatabilecek, kendisine ek bilgi verilmiş insanlara ihtiyaç vardı. Bu da ki peygamberden sonra Allah seçtiği 12 tane şahsa verdi bu bilgiyi. Yani Ehl-i Beyt dediğimiz şahıslara vermiştir. Peygamber Efendimiz kendisinden sonra zaten bunları tanıtmıştır. Bu kişiler vasıtasıyla, Ehl-i Beyt vasıtasıyla Kur'an'ın mesajları, Allah'ın ne demek istedikleri insanlara duyurulacaktı.
Bu Kur'an-ı Kerim'in diğer kitaplardan farkı ve İslam dininin diğer dinlerden farkı. Ama bu Kur'an'ın oluşumu şöyle olmuştur. Allah ile peygamber arasında Cebrail isminde bir melek aracıdır. Cebrail Allah'tan almış olduğu bilgileri Peygamber Efendimiz'e iletirdi. Bu bilgiler iki türlüydü. Bazı bilgileri Kur'an'a yazılmasını istemişti Cebrail, daha doğrusu Allah. Bazı bilgilerin ise Kur'an'a yazılmamasını, bu bilgilerin peygamberde kalıp peygamberin aktarmasını istemişti. Kur'an'a yazılan bilgilerin zaten ismi oldu ayet. Kur'an'a yazılmayan bilgiler ise yine Cebrail tarafından peygambere verilen bilgiler hadis olarak literatürümüze girdi. Dolayısıyla da peygamberin cümleleri iki türlüdür. Bir, Kur'an, iki, hadis. İkisinin de kaynağı Allah'tır. İkisinin de bilgisini Cebrail getirip verirdi. Dolayısıyla da peygamberin hadisi ile, sünneti ile, sözü ile Kur'an'ın arasında hiçbir fark yoktur. Biri kitaba yazılmıştır, biri kitaba yazılmamıştır. <clears throat> Ve iniş şekli de iki şekildir. Bazen Cebrail getirirdi vahyi. Vahiy nedir? Vahiy Allah'ın göndermiş olduğu bilginin ismidir. Ona vahiy denilir. Bazen Cebrail o bilgiyi getirirdi, o vahyi getirirdi. Bazen Allah Cebrail'i aracı kılmazdı. Direktmen peygamberin kendisine verirdi o bilgiyi. Cebrail aracı olduğunda peygamber bir sıkıntı çekmezdi. Peygamber Cebrail'i görürdü ve onun konuşmalarını dinlerdi. Daha sonra da o konuşmaları insanlara aktarırdı. Veyahut da katipleri vardı, yazıcıları vardı. Peygamber Efendimiz derdi ki yazın bunu Kur'an'a. Bu Kur'an ayetidir, bunu yazın. Bu katiplerden biri de zaten Hazreti Ali'dir. İkinci şekli direktmen peygambere vahiy Allah gönderirdi. Bu durumda peygamberin halinde bir değişiklik olurdu. Peygamber titrerdi, terlerdi, neredeyse bayılacak duruma gelirdi. Artık arada aracı olmadığı için, Cebrail olmadığı için Allah'ın o yüceliğinin ağırlığı peygamberi etkiliyordu.
Sarsıyordu peygamberi ciddi bir şekilde. Hatta rivayetlerde vardı, peygamber eğer bineğin üzerinde olursa ve direktmen vahiy geldiğinde o vahyin ağırlığı, azameti peygamberin bindiği bineğin karnının neredeyse yere değmesine sebep oluyordu. Yani hayvanı çökertiyordu. O vahyin ağırlığı. Tabi bu maddi bir ağırlık değil, manevi bir ağırlıktır. Evet, vahyin inişi de bu şekil iki şekildedir. Ama Kur'an hususunda Allah bir garanti verdi. Hicr suresinin 9. ayetinde şüphesiz ki bu Kur'an'ı biz indirdik ve biz de bu Kur'an'ı koruyacağız diye. Dolayısıyla da İncil, Tevrat, Hazreti İbrahim'in suhufu, Zebur, bunların başına gelen tahrif işi, yani insanlar tarafından değiştirilme işi Kur'an'da oluşmayacaktı. Allah dedi ki bu son kitaptır. Artık bunun korunması gerekir. Çünkü bundan sonra kitap gelmeyecektir. Dolayısıyla da Allah Hicr suresinde Kur'an'ı koruyacağını vaat etti. Öyle de oldu. Kesinlikle Kur'an'da bir değişme olmadı. Tarihte buna müdahale edenler de olduysa da başaramadılar ve rezil rüsva oldular. Dolayısıyla şu andaki elimizdeki Kur'an Peygamber Efendimiz'e inen Kur'an'dır. Harfi harfine de aynıdır ve değişiklik olmamıştır. Ama diğer vahide, sünnet dediğimiz, hadis dediğimiz vahide değişiklik oldu. Allah onu koruyacağını söylemedi. Ondan dolayıdır da peygamberin hadislerine müdahale oldu maalesef. Müdahale de böyle oldu. Bazı hadisler ve maalesef birçok hadisler engellendi. Birinci ve ikinci halife döneminde hadislerin ayetlerle karışacağı bahanesiyle peygamberin binlerce sözü, yazılı sözü ki o zaman sahabeler yazıyordu, peygamber konuştuğunda yazıyorlardı hadisleri. Yani Peygamber Efendimizin konuşmalarını emir verdi birinci halife Ebu Bekir, dedi ki kimin elinde peygamberin sözlerine ayet hadis varsa getirsin. Herkes getirdi. Getirdiğinde topladı bir tarafa, ateş verdi, yaktı. Ve maalesef büyük bir ilmi miras elimizden gitti.
Ve bu yasaklama ikinci halife döneminde de devam etti. Hatta 100 yıl bu yasaklama devam etti. 100 yıl devam etti. Ta ki Ömer İbni Abdülaziz dönemine kadar bu iş devam etti. Emevi hükümdarlarından Ömer İbni Abdülaziz. Buna kadar bu iş devam etmiştir. Yasaklanmıştı. Hadis söylemek, peygamberin sözünü nakletmek yasaklanmıştı. Ve burada çok büyük bir ilmi miras vardı. Çünkü Kur'an'ın ayetinin ne demek istediğini bu sözler açıklıyordu, anlatıyordu. Bunların yok olmasıyla birlikte, yasaklanmasıyla birlikte yavaş yavaş akıllardan çıktı hadisler ve bunun yerine de uydurma hadisler çok getirildi. Dolayısıyla hadislerin başına bir felaket gelmiştir. Ama Allah dini koruması için Ehl-i Beyt'i görevlendirmişti. Dinini de sahipsiz bırakmadı. Hazreti Ali bunun en başındadır. Hazreti Ali buyuruyor ki, Peygamber bütün ayetleri bana yazdırmıştır. Ve ayetleri de yazdırırken bu ayet kimin hakkında inmiştir? Ayetin manası nedir? Allah ne demek istiyor? Hepsini de söylerdi ve ben yazdım hepsini. Ve Allah Hazreti Resul-i Ekrem Hazreti Ali'ye bir dua etti ki, İlahi Ali'nin kulağını duyan kulaklardan eyle ve hafızasını güçlendir. Hazreti Ali diyor ki bu duadan sonra ben hiçbir şeyi unutmadım. Ehl-i Beyt aleyhisselam Hazreti Ali ile birlikte Peygamber Efendimizin hadislerini hem yazmışlardır hem de aktarmışlardır. Yani bir taraftan Peygamber Efendimizin hadisleri ortadan kaldırılmaya çalışılırken bir taraftan da Ehl-i Beyt bu oyunu bozmuş, bu düzeni bozmuş, Peygamber Efendimiz'e ait cümleleri hey ashabına aktarıyordu, öğrencilerine aktarıyordu. Ve bu da hadis literatürünün güçlenmesine sebep oldu. Dolayısıyla da Ehl-i Beyt takipçileri ve Ehl-i Beyt mektebinde geniş bir hadis literatürü, sağlam bir hadis literatürü, sağlam bir hadis mirası olmasına rağmen Ehl-i Beyt'in mektebinde olmayan ekollerde maalesef Peygamber Efendimiz'e ait doğru dürüst hadis yoktur. Var ise de karışık, el değmiş, değiştirilmiş, yanlış hadislerdir.
Evet, Ehl-i Beyt aleyhisselamın dine bu gibi büyük bir hizmeti olmuştur. Bu Peygamber Efendimizin hayatıyla alakalı Peygamber Efendimizin ümmete bıraktığı iki tane ilmi mirastır. Birincisi Kur'an, ikincisi ise Peygamber Efendimizin sözleri, hadisler. İki tane Peygamber Efendimiz'e ait ilmi mirastır. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.